Hamdolsun. Varlığımızı ve yaratılışımızı merhamet üzerine kuran Yüce Rabbimize hamdolsun. Yüreklerimize sevgiyi, saygıyı, sevdayı, erdemi, fazileti.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Burada bu tabloya, bu gençlerimize çok da nasihat etmeye gerek yoktur açıkçası. Çünkü onlar bu kıymetli görevi yerine getirerek aslında en büyük nasihati onlar bize yapıyorlar.
Ya Resulallah, karanlıklar aydın oldu nurundan ya Resulallah. Ya Ahmet, ya Muhammed, ya Nebiyallah, Allah Allah. Ya yarılar dağlar sana aşık, sana ağlar, yanar çölde pınar çalar nurundan ya Resulallah. Ya Ahmet, ya Muhammed, ya Nebiyallah. Allah alemlere rahmet, Allah rızasıdır o gönüller tek yürek.
Muhammed Habibullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Habibullah.
Kesine haine hadise ferqavi.
Sevgili çocuklar, hepinizi tek tek tebrik ediyoruz. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün ne mutlu size ki Allah'a hamdolsun. Camilerde, Kur'an kurslarında hocalarımızın, seydalarımızın bize vermiş olduğu Kur'an dersleri ve namaz dersleri neticesinde elhamdülillah namaz kılmayı öğrendik, Kur'an okumayı öğrendik. Ne mutlu. Elleri, yüzleri, Dirseklerine kadar elleri, kolları bembeyaz bir şekilde parlayacak. Peki neden parlayacak biliyor musunuz? Bugün biz namaz kılmak için abdest alıyoruz ya, abdest alırken o suyun değdiği bütün azalarımız, Peygamber Efendimiz diyor ki kıyamet günü bembeyaz bir şekilde parlayacak ve şahitlik edecek. Biz
İmâdüddin. Namaz dinin direğidir. İnne ahadekum izâ sallâ yunâci rabbehu.
Muhakkak ki sizden biri namaz kılarken aslında Rabbiyle doğru konuşmaktadır.
Merhaba arkadaşlar. Ben akşam namazıyım. Beni kılmak insanı kötülüklerden alıkoyar. Beni kılan kişi Allah'ın kendisine vermiş olduğu nimetler için şükretmiş olur ve böylece Allah'ın rızasını kazanır. Puslu bedeni, kıl beni ey namaz. Küçülsün dağlar, denizler taşsın, dağılsın kalabalıklar. Ruku ruku, doğru.
Dua et Yaradana. Yalvarın Yaradana. Secde et.
La ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Rabbi felak min şerri ma halak. Allahu Ekber. Subhane Rabbi alazim, Subhane Rabbi alazim, Subhane Rabbi alazim. Semi Allahu limen hamide. Rabbena kel hamd. Allahu Ekber. Subhane Rabbi ala, Subhane Rabbi ala, Subhane Rabbi ala. Allah. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu.